Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Boom Beach'in üçüncü bölümü ile karşınızdayım. Udu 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 ne oynasak? Trololololo. Bir tane tim bulalım en iyisi. Marşer, Aşaşiş, Embu, Abdullah diye bir oyuncu işletiyormuş. Oo, bayağı da güçlü. Bir iki tank falan var, bayağı güçlü ya. Gambit on üçüncü level. En iyisi time katılalım. Gözlük yaptığımız için tabii ki bir katılayım, katıldım. Halil İbo diye bir diye katıldım. Time katıldı Baran Savcı. Bu arada oyun linki Baran Savcı. Oo, bayağı savaş yapılmış. İsterseniz operasyon izleyelim. Operasyonları ilk bölümde gösterdim. Bir operasyon daha. Gördüğünüz üzere patlak bazı yerler. Aha, bunun topu. Bunun topu bayağı güçlü. Bunun toplarını ilk baş... Ya kardeşim niye direkt geri çekiliyorsun ki? Adam korkup geri çekildi. Şu ben kalıntıya bir gözcülük yapayım en iyisi arkadaşlar. Bayağı güçlü, sabote edemiyorum. Bu arada sadece... Eh be! Vay! Monkey diye bir adam tonel üstünü yok etmiş. Tonel üstünü de bir kontrol edelim. Ama bayağısını almışlar. O yüzden yenmiştir. Gördüğünüz gibi sadece bu kadarı kalmış tonel üstünü. Daha önceden bayağı saldırmışlar. Full savaşçıyla gitmiş yalnız. Ben baktım full savaşçı. Göreceksiniz full savaşçı. Aynen savaşçılar. Tabii ki ben de savaşçı henüz açık değil bu arada. Kardeşim niye mayınlar oluyorsunuz? Savaşçılar bu arada vurduklarında can veriyor arkadaşlar. Onu bilin. Full canlı savunmalı. Oha. Bunun topu bayağı yenecek. Bunun topunun atısına girmeseydi daha rahatça yenebilirdi aslında. Rahatça alsın. Hadi al.
Abi bunun şu ses efektleri var ya, inanılmaz. Şu yeşil şeyleri operasyonlarda yok edersek kazanıyoruz operasyonu. Bayağı güçlü. Bir tane de saldırı yapalım, ardından videoyu bitirelim. Mesaj geliyor. Bir saniye arkadaşlar. Yanlışlıkla oyunu kapattım. Ama en azından kaldığı yerden devam ediyor. Kapatmadım. Yanlış bir şey yaptım. Devam ettiğine göre rahatça izleyebiliriz. Bu arada bunun topları çok tehlikeli. Onlara dikkat etmek çok önemli. Dibi kalmış canının ya bunun. Vay, yendik. Tabii ben yenmedim. Onu bileyim. Baran Savcı diye bir adam kime katılmış. O benim arkadaşlar. Oyunda linkim Baran Savcı. Karanlık heykeli gamut enerjimi arttırıyor. Bu arada havanın neredeyse dördüncü levele basılacak. Birliklerin inşa düğmesinde yüzde altı var. Aha, yedinci level radarla şu bölgede şüpheli hareketler sergilenmiş. Hammerman'ın K H'yi görmediniz. Gösterdim mi bilmiyorum. Hammerman'ın K H'ye bakalım. Sonra bir tane de terör aşamasını göstereyim. Hammerman'ın K H böyle. Şimdi ter terör aşamasını gösterip videoyu bitirelim. Hatta zaten bunun için yeni videolarının dördüncü bölümüyle karşınızda olacağım. Hatta bitirmeyelim ya, bir saldırı yapacağız. Hmm. Bakın şu anda gayet terör aşaması güçlü ya. Hemen girelim. Girelim. Gire gire. Hı. Yanlış bir şey yaptım. Ama oyun kapanmadı bu defa. İki tane daha taşım olsa birliklerin hepsini hazırlayacağım da iki tane taşım yok. Şu an dört, iki tane taşım var. Dört elmas. Ya yeni bir bölge açmak istiyorum ben artık. Aha. Burada bir tane adam bulduk. Adam. Oyuncuya bakalım, eğer güçlü değilse yenebilirsek saldıralım. Çok güçlü. Şuna bak. Ay şuna şuna bakın ya. Çok güçlü, bunu yenemeyeceğiz. Üzgünüm. Evet Marx. Hmm, biz saldırı yapmadan videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Onu bilin. Yine mesaj, yine mesaj, çok mesaj. Hmm, mesajlardan sıkıldım. O kadar eğitiliyor. Orada biz Clash of Clans'a mı girsek? Yok ya. Boom Beach dedik, Boom Beach oynayalım kardeşim. Aynen, Boom Beach dedik, Boom Beach oynayacağız. Taş depom dolu. Ee, Şu konutu ben bir geliştirmek istiyorum ama olmuyor. Ben en iyisi şu havanı dördüncü leveli basmayı durdurayım ya. Biraz odun versin. Ne güzel. Şimdi ise ne yapalım? Şu konutumuzu geliştirelim. Altınımız fazla olsun. Altın sıkıntım var. Hacı Ali hoş geldiniz. Aa tamam. Bir tane saldırı yapıp videoyu bitirebiliriz şu anda. Birliklerim oldu. Bir tane saldırı yapıp en iyisi biz videomuzu bitirelim. Zaten bayağı uzun oldu. on üçüncü level bir tane alan var burada. Hemen ben onu kontrol edeyim. Klasik göstereyim. Hmm, alabilirim. Alma ihtimalim var. Şu an alma ihtimalim var ama bilmiyorum arkadaşlar. Right now it's take kills. Set it. Ah. Önce bir sniper kulelerini almamız lazım. Çünkü sniper kuleleri güçlü arkadaşlar. Sniper kulelerini kesinlikle yenin saldırılarda. Size bunu diyeyim. Ardından da birliklere çıkartıp bakalım. Ay inşallah yenebilirim. Çünkü sağ sollu taret vuruşu geliyor bana. Ama şu an bu kadar bayağı güçlü oldukları için arkadaşlar pek ki sıkıntı çekmeyeceğiz gibi duruyor. Bu arada neredeyse can bitecek ya. Bazılarına zarar verecek. O yüzden ben sağlık atayım ben. Ya kardeşim niye keskin nişancıya saldırmıyorsunuz? Keskin nişancıya gidin. En iyisi keskin nişancı hadi. Bu arada bir tane ağır silahlı zayiatımız geldi bile. Ağlanmayınları demeyin. Neyse zaten şu havanı da aldığımızda maçı kazanacağız ki. Havanı da zaten kolayca aldık. Ben uzatayım. Bir tane sağlık atayım ölmesinler. Zaten ama hiçbir tarete yakın değiliz ama olsun ya. Ben ne Bağlantım kesildi. Gittik. Maç bitti. Özür dilerim bağlantım kesildiği için bağlantım kesildi. Ama bir dakika. Ben niye almıyorum? Hala birlikler hazırken alalım en iyisi. Bağlantı kesildiği için birlikler hala kaldı. Aynı taktiği uygularsak yine kolay bir şekilde alabilirim. Hı? Ee, ilk başta şu makine şu yanlışını aldım, özür dilerim bu arada. Geri çekilmek zorunda kaldık ama bu savaşı bitirmeden hiçbir şeye gitmiyoruz. Bu savaşı bitirmeden video bitmeyecek arkadaşlar.
Bu savaş bitirilmeden video bitmeyecek. Hmm. Önce direkt aynı taktiği uygulayacağız. Bağlantı kesildiği için gittik. Zayiat vermeden alırız umarım. Bu arada üçü de size göstermiş olayım. Makinalı tüfek taretleri sağlı sollu vuruyor. Taretler bayağı ezdi beni şu an. Bir sağlık atayım da ölmesinler. Can atmamız çok önemli çünkü ama geliştikçe geliyor. Can atmak yine de önemli arkadaşlar. E, havana gidelim. Havan en önemlisi. Ardından da videoyu bitirelim en iyisi. Bir tane zayiat verdik. Bir tane daha vermişiz. Ama bu arada karargahı uzaktan göstereyim. Bu safari da aldıktan sonra videoyu da bitirelim. Şu anda Zokalar ölüyor. Karargahı hedeflendirdim bu arada. Şu an karargaha saldırıyorlar. Bu zaferi de aldıktan sonra kesin videoyu bitirelim çünkü on dakika oldu. Hadi hadi hadi. Bitir şu videoyu, bitir. Hadi. Bitireceksin hocanı. Hadi bitireceksiniz. Sonra ben de video dışında zayiatlarımı basarım. Biraz güçlenirim. Ardından size boom beach'i yine yayınlarım. Hadi bitirin hocanı. Dışarıdan sesler geliyorsa özür dilerim bu arada. Bayağı zayiat verdik ama olacak. Yeneceğiz. Yes! Zafer! Bir tane ödüllerimize bakıp zayiatlarımıza basıp videoyu bitireceğim. Bayağı bir zafer, zayiat vermişiz. Ama bayağı da ödül aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.